Merhaba arkadaşlar, bugün işte size kuluçka makinamızın denedim ve sonuçlarını söyleyeceğim. Sonuçlar güzel, idare eder ama almanızı da tavsiye etmem ama alabilirsiniz. Şöyle küçük bir şey zaten göstermiştim size. Bunu sonlandırdık. Böyle açalım, hatta size bir göstereyim. Şöyle bir fanımız var. Burada ısıtıcımız var. Bakın çıkardığım civcivler de bayağı tüy dökmüş. Burada tüy kaldı. Sonra işte arkadaşlar şöyle makinamızın burada ızgarası var. Burası su şeyi, işte su koyduğumuz yer. Çok kolay temizleniyor. Ben zaten direkt temizledim çünkü çok pislenmiş diyorsun falan. Bayağı bir tutmaya başlamıştı yani. Böyle bir kayganlık vardı. Denedim, sonuçlarımı aldım. İki civciv çıkımı aldım. Normalde 3 tane alacaktım da bir tanesi işte çıkamadı. Yanlış pozisyona girmiş. Öldü o da. Onun da şeyini paylaştım ben. Video değil de bir fotoğrafını paylaştım. Sonra arkadaşlar şöyle makinamız böyle güzel bir makina. Çalışıyor. İlk önce mesela size şöyle söyleyeyim. Takıyorsunuz ya, bekleyin takayım hatta. Şöyle taktım. Bakın direkt böyle bir 26 dereceden başlıyor. Çünkü içerisi bayağı sıcak. 27 derece. Böyle sıcaklık yavaş yavaş yükseliyor arkadaşlar. Böyle yani güzel bir makine. Bundan bir civciv yani 3 tane vardı normalde ama bir tanesi öldü maalesef. Ayakları sakattı. Yemek yemedi. Biz besledik ama çabalarımıza rağmen öldü. Şöyle bir tane güzelliğimiz var. Maşallah diyelim arkadaşlar. Bunları da pazardan almışız. Şöyle arkadaşlar size şöyle göstereyim. Hatta içeriye getireyim. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir civcivimiz var. Simsiyah kapkara bir civciv çıktı. Ayakları da kapkara. Böyle güzel bir civcivimiz çıktı ama birkaç tane öldü işte. Yem arıyor. Böyle güzeldi. Makine gerçekten işe yarıyor. Civcivlerimizi çıkardık. İşte nasıl diyeyim size, alabilirsiniz ama yani bazen ölebildiğinden dolayı böyle üzülebiliyorsunuz ama ben yine devam edeceğim. Yine çıkartacağım. Yine bir kere daha deneyeceğim. Yumurtalarımız gelsin. Babam getirsin bana yumurtaları. Bak direkt 30 derece oldu. Şimdi bu fişini çekelim arkadaşlar.
Makineyi aldığınızda size bir tane el feneri gelecek. Şöyle göstereyim. Bir de şarj kablosu gelecek de ben o kabloyu kullanmadım. Bir de kaybettim. Şöyle 67 watt güçlü bir priz ne kullanıyorum. Şöyle bir tane şey geldi. Onun da pili yok şu anda. Böyle tam ondan çalışmıyor. Pili taktık ama pil bitmiş. Bitmiş bir pil taktık. Böyle bir el feneri çıkıyor içinden. Ama bunu kontrol etmenizi kesinlikle tavsiye etmem. Çünkü bu biraz zarar verebilir. Telefon ışığıyla kontrol etseniz daha iyi. Yine düşük gücü varsa telefonunuzun ışığının. Böyle bir makinamız. Bu ısıtıcı gerçekten bayağı ısınıyor şöyle. Yani 5 yumurta kapasiteli, yani 5 tane koyabilirsiniz. Yani ben yatayca 5 tane koyacağım yine. Video paylaşırım. Böyle küçük yani elim kadar size gösterdiğim gibi. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Deneyimler güzel. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.